Evet canlar, hepinize merhabalar diyorum. Bugün neredeyiz? Bugün odamdayız. Niye? Bakım günümüz. Ee, çünkü üzerinize afiyet. Ben biraz gribim. Aslında dün gözümü daha açamıyordum dün akşam. Bir sıcak bir soğuk değişim derken şifayı kaptım. Bugün o yüzden çok fazla dışarıya çıkmak istemedim. Bugün sizlerle evde çekim yapalım istedim. Hem öğrenmek istediklerinizi e, paylaşalım. E, gerçi daha önce yapmış olduğumuz bir maskeydi ama tam anlayamadığınız için ya da bizim o dönemde bir kremimiz eksikti. Onu söylediğim, e, söyleyemediğimiz için galiba bir karışıklık oldu. Tam olarak ben de anlayamadım. Çünkü üst üste sorular geldiğine göre mutlaka bir eksik yaptım. Eminim bundan. Evet, ben de durumlar böyle ama inşallah sizler çok iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Her şey gönlünüzce ilerliyordur diye düşünüyorum. En azından öyle olmasını umuyorum diyelim. Evet, bugün e, medikal maskemizi tekrar yapacağız. Hem e, benim bugün e, gerçekten zaten çok ihtiyacım var. Şöyle yaklaştığımda görürsünüz. E, pullanmalarım ve kızarmalarım epey arttı. Hem hava değişiminden hem stresten dolayı. Evet, daha önce bu maskeyi yaptığımızda da tarifini verdiğimde de söylemiştim sizlere. E, bu maske gerçekten çok güzel bir maske. Özellikle e, cildi kuru olanlar için, benim gibi egzama sorunu yaşayanlar için, cilt lekelerinden muzdarip olanlar için, cilt lekesi olanlar özellikle düzenli olarak kullanırlarsa hem cilt tonlarının eşitlendiğini görürler, hem de lekelerin açıldığını e, gözlemleyebilirler diyeyim sizlere. Evet, o gün elimizde olmadığı için gösterememiştik aslında. E, şöyle göstereyim. Bu o, hepinizin bildiği talk pudrası. E, Madekasolümüz var. Şöyle daha yakından göstereyim. Şöyle göstereyim. O gün elimizde olmayan buydu. Avilimiz var. Ve e, Bepantolümüz var. E, ama e, şu son aralarda biliyorsunuz ilaç fiyatları da her şey gibi biraz yükseldiği için Bepantoller biraz fiyat olarak yüksek derseniz e, Bepantolün yerine yerine e, bunda fiyat daha uygun. E, bunu da kullanabilirsiniz. Cilt bakım kremi. Evet, ne yapıyoruz? Ee, önce kameramı şöyle biraz eğeyim. Sizlere göstermiş olayım.
Şimdi Avil'le e, yüzümü göremiyorsunuz ama karışımları net görün diye bu şekilde kameraya eğme gereği duydum. Avil'le Madekasol'ü aynı ölçüde koyuyorsunuz. Bu özellikle şöyle söyleyeyim size. E, bu maskeyi dekolte bölgenizde de istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ellerde çok başarılı. Çünkü kışın ellerimiz daha çok kuruyor. Ve suya girip çıktıkça iyice hassaslaşıyor. Ellerin üstünde özellikle cilt lekelerine karşı inanılmaz derecede faydalı. Evet, aynı ölçüde şöyle göstereyim size. Ee, bu kadar. Hani tam net miktarını sormuşsunuz. Ee, ben göz kararıyla e, hazırlıyorum çünkü. İkisinden eşit derecede, Avil'den ve Madekasol'den eşit derecede koydum. Avel e, iki tanesini koyduğumun ölçüde de buna Bepantol ilave ediyorum. Yani Bepantol daha fazla olacak. Şöyle söyleyeyim, iki kremin karışımı kadar olacak. Evet, Bepantol kremimi de koydum. Bu arada kusura bakmayın, burnumu çekiyorum. İnanılmaz derecede gribe yakalandım. Evet, şöyle göstereyim. Dediğim gibi Avil ve Madekasol'ü koyduğum ölçünün e, ikisinin toplamı kadar da içine Bepantol ilave ettim. Evet, şimdi üstüne talk pudrası ekleyeceğim. E, bu yaklaşık hani hamur hazırlarken kulak memesi kıvamında deriz. Kulak memesi kıvamından biraz daha yumuşak bir kıvam elde etmemiz gerekiyor. Ben şöyle göstereyim. Eyvah. Bu arada düşürdüm. Güzelce karıştırıyorum bunu. Özellikle evet, bu maskeyi hazırlarken Elifçim, cildinin çok kuru olduğunu biliyorum sen.
Bu maskeyi gönül rahatlığıyla uygulayabilirsin. Cildinde herhangi bir hassasiyete sebebiyet vermeyecektir. Fezilecim sen de öyle. Üst üste yumurta maskesi yapmak yerine haftada bir gün bu maskeyi uygularsan ve sonrasında yumurta maskesiyle devam edersen, bu maskeyi uyguladığınızda ben genelde uzunca bir süre rahatsızsak e, ya da tatile gideceksek ve günlük bakımlarımızı aksatacaksak bu maskeyi çok e, tavsiye ediyorum. Bir hafta boyunca yüzünüzdeki nemi hissedeceksiniz. Hani bu e, kozmetiklerde satılan nem bombası maskeleri vardır. Hemen hemen eşdeğerde ve cilt tonunuzun da eşitlendiğini göreceksiniz bu maskede. Bir hafta boyunca rahat edeceğiniz bir maske. Dediğim gibi özellikle ellerde kış ayında. Şimdi ben bunu bu defa sadece yüzüme uygulayacağım. Çünkü ocağın üstünde yemeğim var. Yemeğimi pişirmem lazım. Elime sürersem yemeğimi pişiremem. Akşam otururken yapacağım ki, yani işlerimi hallettikten sonra süreceğim. Elimde uzunca bir süre kalmasını istiyorum çünkü. Evet, bir günde sırf sadece e, bir günü yağlı ciltlere ayırmak istiyorum. Yağlı ciltlerde çok sormuşsunuz ama yağlı ciltlerde sizlere maalesef uygulamalı olarak gösteremeyeceğim. Çünkü benim cildim çok kuru ya da çevreden yağlı cildi olan birisi varsa onu da uygulama yaparak gösterebilirim size. Evet, bu maskeyi yaptığınız zaman yalnız yüzünüzde bir karıncalanma e, hissi oluşabilir. Çok az yanmalarınız olabilir. Panik yapmayın. Evet, özür diliyorum bu arada. Her sene maalesef ben yaz ve kış çıkışlarında böyle bir gribe yakalanıyorum.
Evet, bakın tam kıvamını şöyle size göstermek istiyorum. Ee, buradan dökülmeyecek derecede. Şu an bunun kıvamı hazır. Ben bu arada yüzümü aynı sefa sabunuyla temizledim. Gül suyumu alayım şuradan. Evet, şu gözümün önünde dursun. Yüzümü sabunladıktan sonra özellikle eğer dediğim gibi e, ben her duştan sonrasında ipek kese kullandığım için çok fazla peeling yapmıyorum yüzüme. Çok nadir yapıyorum ama e, eğer yüz kesesi kullanmıyorsanız mutlaka bu o, uygulamayı yapmadan yüzünüze peeling de uygularsanız daha iyi sonuç alırsınız. Hemen şöyle yüzümü tonikliyorum. Dediğim gibi dekolte bölgenize çok rahatlıkla uygulayabileceğiniz bir maske. Daha önce aslında hem Belgin'in kanalında göstermiştik. Geçen seneydi galiba. Hem tekrar Belgin'le birlikte yapmıştık bu maskeyi, biz uygulamıştık ama ölçülerle ilgili galiba bir sıkıntı oldu ki tekrar tekrar e, uygulaması nasıldı diye sormuşsunuz. Tekrar gösterelim en azından hazır ben evdeyken, rahatsızken. Evet, bu maskeyi yalnız göz çevrenize uygulamıyorsunuz. Dediğim gibi. Şunu biliyorum ki bu maskeyi uyguladıktan sonra Allah razı olsun diyeceksiniz. Çünkü bu çok başarılı bir maske. Evet, cildimi tonikledim şimdi. bir iki saniye kurumasını bekleyeceğim hemen. Evet, geriye geldim canlar. Rahatsız olduğum için bugün biraz dedim hiç olmazsa haşlama yapayım ki bol ekşili iyi gelir diye düşündüm. Evet, şöyle hemen karışım çubuğumu aldım. Evet, dediğim gibi e, yüzümü zaten sabunla yıkamıştım. Tonikledim güzelce. Karışımımız şöyle şu şekilde. Şöyle gözüme gelmeyecek şekilde, hatta aynamı şöyle alacağım tam net görebilmek için.
Çok yoğun bir maske olduğu için göz çevreniz zaten, göz çevresi çok hassas. Evet, bugün maske bantımı takmadım saçlarım toplu olduğu için. İnşallah saçlarıma gelmez diye düşünüyorum. Evet, savaş boyalarımı sürüyorum şu anda. Evet, dediğim gibi yanma, kaşınma hissi, karıncalanma hissi olması çok normal. Bu arada e, nemlendirici kullan, kullanan yani nemlendirici kullanan bazı arkadaşlar yazmışlar. Benim çene bölgemde sivilce oluyor diye. Evet, yüzünüzü çok iyi temizlemeden nemlendirici kullanırsanız sivilcelenme yapar cildiniz. Onun için nemlendiricilerden önce cildinizi çok güzel temizlemeniz gerekiyor. Eğer herhangi bir rahatsızlığınız yoksa, çünkü çene bölgesinde oluşan sivilceler daha önce de söylemiştim. Ya kabızlıktan meydana gelir ya da hormonal bozukluktan. Eğer her ikisinin de olmadığından eminseniz cildinizi yeterince temizlemiyorsunuzdur. Gözenekler açılmadan nemlendirici kullanırsanız yağlanma yapıp geriye verecektir. O yüzden nemlendiricileri sürmeden önce cildimizin iyice temizlediğimizden emin olalım. Bazen ben de yaşıyorum aynı sıkıntıyı. Acelem olduğu zaman e, çok hemen yüzeysel yıkıyorum ve temizlendi diyorum ama cildimiz maalesef temizlenmiyor gün içerisinde çünkü günlük yaşamın şartlarından dolayı. Evet. Benim özellikle şu burun kenarlarımda kuruma olduğu için buralara sürmek istiyorum. Hatta şöyle şu kısma da biraz inmek istiyorum. Evet, bunu bir iki hazırladıktan sonra zaten ölçü olarak eliniz alışacaktır. Gördüğünüz gibi bayağı kıvamı zaten bunun koyu.
Bunu ne kadar uzun süre bekletirseniz cildinizde o kadar çok faydasını görürsünüz. Ama sakın bu maskeyle yatayım sabah yıkayayım demeyin. Yani, e, uzun süre tutarsanız derken de bu, e, şöyle anlaşılmasın. Yani, e, bir gün kalabilir diye anlaşılmasın asla cildinizde. E, üç dört saatin sonunda mutlaka temizleyin. Ben yağlı ve pudralı bir maske olduğu için öncesinde bir ıslak, e, mendille ya da ıslak bir bezle temizleyip ondan sonrasında yüzümü yıkıyorum. Bu maskeden sonra zaten nemlendirici sürmenize gerek yok. Cildinizin ne kadar yumuşak, e, ve parlak olduğunu göreceksiniz. Evet, hazır bu arada buradayken, e, hep söylemiştiniz, aslında biraz ötelemiştik diyelim, e, dışarıdaki işlerimizden de dolayı. Evet, benim şöyle hazırlanmış olduğu için tekrar hazırlama gereği duymadım. Bu benim kaş ve kirpik yağım. Ee, size göstermek için bunu ortaya çıkardım. Eğer koyu camlı, e, bir saklama kabınız varsa onu da muhafaza edin ama benim dolabımın içinde durduğu için, bu karanlıkta durduğu için, e, açık renk bir camda durmasında bir mahsur görmedim açıkçası hazırlarken. Evet, bunun içinde ne var? E, bunu, bu vermiş olduğum ölçüleri bu kirpik uzatmak için birebir çok faydasını görürsünüz. Ben, e, daha önce söylemiştim biliyorsunuz. Göz ameliyatından sonra, göz ameliyatına girdiğimde kirpiklerimi kesmişlerdi ve, e, gözüm iyileştikten sonra bununla kirpiklerimi uzattım. Kaşlarım için de kullanıyorum ama kaşlarıma kullanacağımı ayrı hazırlıyorum ve onun içine argan yağı koymuyorum. Evet, bunun içinde ne var? E, bir yemek kaşığı Hint yağımız var. Bir yemek kaşığı tatlı badem yağımız var. Ee, ölçülerini isterseniz, e, bunun, e, şöyle yapayım. E, sayfaya başlangıç olarak da yazayım. Aklınızda kalması için. iki üç damla argan yağı. Eğer kirpiklerinize kullanacaksanız, kaşlarınıza kullanacaksanız, kaş bakımı için kullanacaksanız argan yağı koymuyorsunuz. Çünkü argan yağı daha da, e, çabuk uzamasını sağlıyor ve bu defa kaşlarınız uzuyor. Ee, yine iki üç damla kadar içine Hindistan cevizi yağı ekliyorsunuz. Ee, bu yağın zaten şu an böyle donuk durmasının sebebi içinde Hindistan cevizi yağı olduğu için. Ee, kış döneminde biraz donuyor. Yine, e, <coughs> çok affedersiniz, iki üç damla da üzüm çekirdeği yağı koyuyoruz. Üzüm çekirdeği yağını niye koyuyoruz? Ee, üzüm çekirdeği yağı prosiyanidin içerdiği için dökülmeleri engelliyor.
Dediğim gibi e, yağları tek değil de iki üç yağ bir arada kullanırsak, yani hem etken hem etmen yağı bir arada kullanırsak daha çok faydasını görürüz. Evet, yine bu arada size tekrarlayayım. E, kirpiklerimiz için kullanacaksak argan yağı koymuyoruz içerisine. Bir yemek kaşığı Hint yağı, bir yemek kaşığı tatlı badem yağı, iki üç damla argan yağı, iki üç damla e, Hindistan cevizi yağı, iki üç damla da üzüm çekirdeği yağı koyuyoruz içerisine. Eğer kaşlarımıza kullanacaksak bunu, evet benim kaş fırçam nerede bu arada? Diğer fırçamı bulamadım ama heh, evet. Şöyle elimde iki tane e, kaş, birisi fırça, birisi tarak şeklinde bir tarafı, hangisini kullanırsanız kaşlarınızı kullanmadan öncesinde mutlaka, ben şu an yüzümde maske olduğu için yapamıyorum. Öncelikle burayı tarayarak, yağı sürmeseniz bile ara ara kaşlarınızı tarayarak, burada e, göz çevremizdeki kaslar yuvarlak olduğu için maalesef çalışmıyor. Öncelikle burada kaşlarımızın olduğu bölgede kan dolaşımını bir hızlandırmamız gerekiyor. Kan dolaşımını hızlandırdıktan sonra eğer kullanırsak e, daha etkili bir şekilde emilim sağlayacaktır. Ya da yine dediğim gibi elimde şöyle e, bir fırçam var. Bundan da faydalanabilirsiniz. Şu şekilde tarayarak önce burada bir kan dolaşımını hızlandırıp daha sonrasında yağı kullanırsanız çok daha e, çabuk faydasını göreceksinizdir. Evet, bu arada Fatmacığım bugün yazmış. Sevgili Fatma Kurum. Oradan yazmak istemedim aslında. Anlatabilir miyim onu da bilemedim yazarak. Ee, saç diplerinde kabuklanmalar ve yaralanmalar meydana gelmiş ve e, Nihal abla ne yapabilirim diye sormuştu. Ee, yağlardan takviye alabilirsiniz ama eğer böyle ani gelişen bir saç diplerinde yaralanmanız, kabuklanmanız oluştuysa, biliyorsunuz ben aspirini pek çok yerde kullanıyorum. Ayak bakımında, el bakımında, yüz bakımında. Ee, hemen Fatmacığım üç dört adet aspirini e, güzelce havanda ezip kullanmış olduğun şampuandan bir miktar ilave edip içerisine e, saçlarını ıslatıp, yani e, ilk bir su yıkayabilirsin ya da nemlendirebilirsin saçlarını. Bu hazırlamış olduğunuz karışımı, aspirin ve şampuanınızla hazırlamış olduğunuz karışımı saç diplerine uygulayıp güzelce friksiyon yaparak ellerinizle şu şekilde E, güzelce yedirip yine dediğim gibi friksiyon uygulamanız burada kan dolaşımını hızlandıracaktır. Hem de e, sürmüş olduğunuz karışımın net bir şekilde dağılmasını sağlayacaktır. Bir yarım saat kadar saçınızda beklettikten sonra yıkarsanız e, cilt derinizde oluşmuş olan bu yaralardan ve kabuklanmalardan kurtulmuş olursunuz. E, ama arzu ederseniz bu uzun süredir devam eden bir sorunsa e, yine birkaç tane aspirini kullanmış olduğunuz şampuanın içine ezip karıştırarak saç diplerinizi tedavi etme yoluna gidebilirsiniz diyorum. Evet, bu arada atladığım başka ne kalmıştı? Ee, ha evet. Ee, geçen gün e, buluşmaya giderken kullanmış olduğum farı sormuştunuz. Hazır buradayken e, onu da gösterir misiniz demiştiniz. Buradayken onu da göstereyim size. Ee, şöyle göstereyim. Starlux'un e, bir ürünü. Ben bunu e, nereden? Gratis'ten almıştım. E, genelde zaten şu kullandığım iki ton. E, doğal makyaja çok yakın bir renk elde edebiliyorsunuz bununla. E, evet, o gün ben e, ben günlük yaşantımda, yani gündüz makyaj yapacaksam çok fazla eyeliner ya da dip liner kullanmıyorum. Çünkü e, temizlemek için biraz bastırmak gerekiyor ve gözlerimdeki mercekten dolayı çok fazla tercih etmiyorum ve kalem kullanıyorum. E, genelde e, gündüz makyaj yapacaksam, e, makyajlı çıkacaksam e, bunu kullanıyorum. Yani göz kalemi kullanmayı tercih ediyorum. Ha evet, eyeliner, dip liner ne kullanıyorsunuz diyorsanız elimde şöyle e, kullandım ama akşam bir yere gideceksem ya da bir yemeğe gideceksem ya da daha uzun süre makyajımı muhafaza etmek istiyorsam eyeliner ya da dip liner kullanıyorum. Şu kullandığım kahverengi, e, şöyle yakından göstereyim, Rival'in. E, yine bu da e, Cecil'in. Şöyle göstereyim. Bu ben genelde eyeliner'dan ziyade dip liner e, kullanmayı tercih ediyorum. E, daha rahat çekebiliyorum. Eyeliner'ın fırçaları biraz daha ince oluyor çünkü. E, bir de benim elimde şöyle Flormar'ın var. E, bunu da çok rahat kullanıyorum. Bunun başlığını şöyle göstermek istiyorum aslında. Şöyle. E, bu dönen bir başlık. Şöyle çektiğiniz zaman eğer elimi kaydırırım diyorsanız bununla inanılmaz derecede rahat çekiyorsunuz. Ee, bir tekerlek sistemi gibi düşünün bunu. Bu da Flormar'ın.
Ee, özellikle eyeliner, dip liner e, çekemiyorum diyenler için bunu kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. E, kullanımı çok rahat. Dediğim gibi ben e, gündüz genelde kalem kullanmayı tercih ediyorum makyajlarımda. Evet, hazır buradayken şöyle göstereyim o zaman. Ee, şu benim çok uzun zamandır kullandığım e, rimelim. Yani çok uzun zamandır bu markayı kullanıyorum ve indirime girdikçe de mutlaka yedekli alıp koyuyorum. Ee, hem uzatma etkisi var, hem dolgunlaştırma etkisi var. Ee, diğer markalara göre de yani e, çok yüksek kalitedeki markalara göre de hemen hemen eşdeğer bir ürün. Bunu da tavsiye ederim sizlere. Evet, bu arada başka sormuş olduğunuz soru var mıydı? Tam olarak e, şu an aklıma gelmedi. Bazen atlayabiliyorum. Kusura bakmayın diyorum. Ee, bunun haricinde galiba yoktu. Evet, saçların için söyledim. Kaş kirpik yağımızı zaten hazırladık. Evet, ben tekrar ekstra hazırlamak istemedim. Çünkü elimde benim hazır var. Şimdi zaten sizlere gösterdim. Bunu o, dolaba, karanlık bir yere tekrar kaldıracağım. Ama elinizde daha koyu renk e, kap varsa saklayabileceğiniz, onun içerisine hazırlayabilirsiniz. Ee, evet, bunları da göstermiş oldum. Evet, bugün gribim <coughs> tekrar özür diliyorum. Bu hava değişimi öldürecek beni. Evet canlar, bugün artık selamlarımı da söyleyeyim. Selamlarımı ileteyim. Aralarda unutuyorum. Selamları iletmeyi ne olur kusura bakmayın. Hem çekimleri yapıp hem yorumlara cevap yazıp sosyal yaşantımıza da devam etmek bazen biraz yorucu oluyor gerçekten. iki üç gündür de demek ki şeydi, kendimi halsiz hissediyordum. Gripten dolayıymış. Bir yanıyorum bir donuyorum çünkü. Evet sevgili e, Yaşar, e, muhtemelen e, yarın sabah yine A V M'de olacaksın ya da işe başlamadan önce e, bu vlogumu izleyeceksin. Seni kocaman öpüyorum ablacığım. İşlerin rast gelsin. İyi çalışmalar diliyorum sana. Hanifeciğim, sana çok çok selamlar gönderiyorum. Filiz'im, sana selamlar gönderiyorum. Fatma teyzem, o güzel ellerinden öpüyorum. Yorumlarınızı zaten her daim okuyoruz. Çünkü yorumları e, onaylamak için de okuyoruz. E, hepinize biliyorsunuz ayrı ayrı selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum. E, sizlerin de beni çok sevdiğini biliyorum çünkü yazmış olduğunuz yorumlardan.
Bir sonraki vlogumuzda görüşmek üzere. İnşallah bir şeyleri unutmamışımdır. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla kalın. Pozitif enerjinizi asla kaybetmeyin. Dualarım sizlerle birlikte. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.